Evet merhabalar. Mutfağın şeflerine yine yeniden hoş geldiniz. Bugün Melih Şef'le beraberiz. Muhteşem bir balık yapacağız. De yapabileceksiniz ve mutlaka yapın. Çok keyifli olacak. Hadi Melih Şef'e gidelim bakalım neler yapacak bir görelim. Melih'e geldim. Melih'ciğim merhabalar canım. Bugün bana balık yapacağını biliyorum. Ne yapacaksın abi? Balıktan ne yapacaksın?
Normalde sarma etsizse yalancı sarma denir. Biz de burada e, levreyi sarma haline getirip altına da bir dolma harcı gibi sulu bir sos yapıp servis edeceğiz. Umarım beğenirsin.
Yani bizim bildiğimiz yaprak sarma falan gibi o versiyon bir şey mi getireceğiz balığı?
Ya onu farklı yorumlayacağız. Yaprak sarmayı alacağız. Hem pazı hem yaprak sarma. İçine koymak yerine de altına sos gibi servis.
Evlerde yapılabilecek mi?
Çok rahatlıkla.
Müthiş. O zaman misafirlerinize yapabileceğiniz yeni bir yemek geliyor size. Evet Melih'ciğim, tezgahımızı kurduk. Malzemelerimiz hazır. İstiyorum ki malzemeleri bir anlat.
Farklı tekstürler kullanıp, farklı lezzetler kullanıp size e, onu yaşatmayı seviyorum. O yüzden burada bir taze soğanımız var. Burada kırmızı soğanımız var. Burada kuru soğanımız var. O üç farklı tekstür yaratacak. Maydanoz, dereotu, nane. Pazımızı haşladık. Bir beş saniye haşladık. Sadece katlanabilir hale gelsin diye balığa saracağız onu. E, tokattan yaprağımız var. En son üzerine atmak için biraz mikro yeşilliğimiz. Pirinç yerine e, bulgur kullanacağız. İlk önce şu taze sarımsağın bir sapını ince ince kıyacağız. Bir tane beyaz soğan kıyacağız. Şimdi taze soğanın sadece beyazını doğradım. Bunu yemeğin sonunda koyacağız. Onu ayırıyorum o yüzden.
Ne balığı kullanıyoruz biz bugün?
Bu granyoz aynı zamanda kaya levreği de bilinir. Levrekten farkı levrek toprakta yaşar, granyoz kayaların arasında yaşar ve kabuklularla beslenir. O yüzden eti biraz daha aromatik, biraz daha e, sert. Normalde dolma harcı çok kuru olur. Biz burada biraz daha sulu bir harç yapacağız. Şimdi sen sarımsağı doğradın. Şurada iki tane de şey var. Onu da hemen halka halka doğrarsan. Yemek yaparken yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi, yeri gelmişken onu da söyleyelim. Soğuk tavaya soğuk yağ eklenmez. Ee, sıcak tavaya yağ eklenir. Daha sonra malzemeler eklenir.
Yapılan en büyük diğer yanlışlardan bir tanesi e, tuzu en sonda ekliyor insanlar. O da yanlış. E, biz kademe kademe ekliyoruz tuzu ve karabiberi. Yavaş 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 her ürün eklediğinizde biraz tuz, biraz karabiber, biraz tuz, biraz karabiber eklediğinizde en sonda elde ettiğiniz ürün çok daha güzel bir ürün olacak. Az önce ne dedik? Tekstür dedik. O yüzden çok fazla öldürmeyeceğim. Hafif hafif de renk alıyorum çünkü yanık değil. Burada da mangalımız var. İstersen onu sen anlat.
Şimdi ona gelecektim. Şimdi biraz farklı bir mangal gibi, e, türü gibi görüyorum. Evlerde sanki ızgaranın üzerine bu tip bir mangalı koyduklarında mangal yapabilirlermiş gibi geliyor bana.
Evet, bu bizim profesyonel mutfaklarda kullandığım bir mangal. Benim hemen hemen her mutfağımda kullanıyorum. Bu mangalın benim için en büyük özelliklerinden bir tanesi. Zaten kaldırdığından beri içinden duman çıkıyor. Aynı zamanda pişirirken is tadını da veriyor. O da ayrı bir lezzet ekliyor.
Evet, o da ayrı bir lezzet, ayrı bir aroma.
Şimdi bulguru eklemeden önce biraz tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı eridikten sonra da
Tabii şimdi sevgili seyircilerimiz bunu evde yapacakları için bu mangallar olmayacaktır. Bunun yerine ne, ha, neyi kullansınlar?
bu mangalı evet evde bu kadar profesyonelini bulamazlar ama standart bir mangalda işlerini görecektir. Ha, onun üstünü nasıl kapatacaklar? Bir tencere kapağı olabilir. Bir tencereyi ters çevirerek olabilir ya da hiçbir şeyimiz yoksa e, döküm bir tencerenin içine kömür koyup aynı işlemi yapabilirler. dört yemek kaşığı bulguru ekledikten sonra burada bir sebze suyumuz var. Ya normal su da kullanabilirsiniz ama sebze suyu biraz daha ekstra lezzet ekliyor.
Peki et suyu ya tavuk suyu kullansak olmuyor mu?
Ee, olur. Yani balıkla hiçbir zaman et suyu servis etmeyeceğiz diye bir şey yok ama et biraz ağır gelebilir.
Evet.
Tavuk suyu daha uygun olacaktır. Şimdi bu pişerken biz balığımızı saralım sen. Yaprağı saracağız. Kişi başı yüz elli gram, yüz altmış gram altında bulguruyla tam bir ana yemek porsiyonu olacak. Ben şuradan şöyle sana bir yüz elli gram keseyim. Balığı mutlaka ve mutlaka tuzluyoruz kullanmadan önce. Nasıl saracağız onu hep beraber göreceğiz. Bir, bir porsiyon yeter bize. Şimdi şunu şöyle katlayacağız. Sıkı bir yaprak sarması yapıyormuş gibi.
Yes.
Sonra da balığımızı saracağız. Çok önemli değil görüntüsü.
Sa- sadece karabiber tuz mu koyduk?
Karabiber, tuz koyduk. Burada da daha önce beş saniye haşladığımız pazımız var.
Pazımız var.
Sen istersen orada saplarını al.
Böyle saracağız.
Evet, yani sıkı sıkı saracağız.
Önce önce tokat yaprak yaprağı sardık. Doğru mudur Melih'ciğim?
Evet, biz evet.
Sonra pazıya sardık.
Aynen öyle.
Yap.
Şimdi senin tahtanı silelim. Biraz da sana seni bulmuşken şımarıklık yapayım.
Evet abi. Yes baba.
İyiyim canım.
Tabii ki.
Senden tam not almak istiyorum yani.
Şimdi mesela naneleri elimle yolacağım. Ee, tarhunum var, ben çok seviyorum. Bence bala çok yakışıyor.
Naneleri doğruyorum.
Evet. Naneleri de elle yırtabilirsin direkt o yeşilliklerin üzerine.
Evet.
Tarhun da çabuk kararan bir baharat. Onu da elle yırtmanı rica edeceğim. Şimdi bu su çekmeye devam ediyor. Ne demiştik? Sulu istiyoruz demiştik.
Evet.
Ben de su eklemeye devam edeceğim. Muhtemelen pişti. Ee, sadece ben altında böyle yahni gibi istiyorum onu. Şimdi ben o ateşe geri koymayacağım. Kenarda dursun. Sonra biz bunları eklerken kıvamını ayarlarız. Şimdi yine tekstürden bahsettik. Mesela çeri domateslerim var.
Evet.
Küçükleri bütün bırakacağım. Yine ağzınızda yerken patlasın istiyorum.
Yes, güzel, güzel olur.
Yeşillikleri ben en sonda eklemeyi seviyorum. Çünkü kararmasını sevmiyorum.
Tamam canım.
Bir tabak alalım. Çok az yağlayacağız. Mangalımız hazır, biraz kızgın. Az önce bahsettiğimiz kapak o işe yarayacak zaten. Hani çok kızgın bir mangalda kapağı kapattığında hafif serinleyecek. Balığa tuz eklemiştik ama yaprakların tuzu yok ama salamuranın tuzu var.
Çok gibi aroma verecek. Evet.
O yüzden çok az pazıya tuz ekleyeceğiz. Ve artık mangalımıza koyacağız. E, kapağın işlevi şu. Burada pişecek. Ama kapağı kapattığımda hem pişecek hem tütsülenecek. Ekstra bir lezzet eklenecek.
Okey. Aslında mangalın içine e, tütsü veren a, aromalı ağaç, mesela kirazlı.
O, onun eğer onu bulabiliyorlarsa altına daha aromalı odunlar kullanabilirler ya da daha aromalı kömürler kullanabilirler.
Yani bir ufacık bir dal onun içine attıklarında bambaşka bir boyuta taşır, değil mi?
Tabii şimdi kömür... Aynen. Kalınlıkta bir balık hissederek zaten hani etteki gibi.
Ben de bir dokunabilir miyim?
Tabii ki orta pişmiş bir e, et gibi hafif kendini bıraktığında hazır. altı yedi dakika sürdü. Böyle bir parlaklık versin diye ona biraz zeytinyağı süreceğiz. Bulgurumuz hazır, su kıvamı hazır.
Okey. Evet.
Hafif sulu kalacak. Bütün yeşilliği ve domatesleri ekliyoruz içine. Balığı neyle yiyoruz demiştik? Balığı limonla yiyoruz demiştik. Biraz da limonunu ekleyeceğiz. Genelde yemekleri biraz daha zeytinyağıyla bitirmeyi seviyorum. O meyvenin aroması daha çok öne çıkıyor.
Şimdi bir porsiyon mu yapmış olduk biz?
Garnitürümüz birden fazla oldu çünkü su çekmeye devam ettikçe şişti.
Oldu.
İki porsiyonluk bulgurumuz oldu, bir porsiyonluk da balığımız oldu. Biraz daha
Aşağı yukarı, aşağı yukarı kaç gram bir balık kullandınız?
yüz elli yüz altmış gram bir balık kullandım.
Yani bir kişiye vereceğimiz zaman bir kişiye bu yeter.
Tabii ki, kesinlikle.
Yeter. Diyelim ki bu balığı bulamadılar. Başka hangi balıklardan biz bunu yapabiliriz? Herhalde en iyi bu balıktan olduğu için bundan yaptık. Doğru mudur?
Ya en iyi bu balıktan evet, e, tekstür olarak ve sonuçta en mutlu olduğum balık bu olduğu için ben bunu kullandım.
Evet.
Ama bunu bulamazlarsa büyük balıkla yapabilirler. İçine sekiz dokuz tane e, sardalya koyup yapabilirler. İlla büyük balık diye kendilerini şey yapmasınlar.
Ha, küçük balıklardan da olabilir.
Evet.
Yani zor mu sence yapması? Bence hiç zor bir yemek olmadı.
Yok, çok çok da renkli oldu. Çok keyifli oldu. Rengi, dokusu, kokusu, aroması çok iyi oldu.
Biraz, biraz daha çiğ zeytinyağı gezdireceğim. Çok değil.
Çok keyifli, çok lezzetli ve de çok gösterişli. Yani bir misafiri ağırlamak için muhteşem bir yemek oldu.
Biraz da etrafına süs atalım.
Teşekkür ediyoruz. Bugün gerçekten Melih Şef çok güzel bir yemek yaptı. Evlerinizde gerçekten bunu yapabiliyorsunuz. Ama mutlaka yapın. Yine yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoş geldiniz Mutfağın Şefleri programına. Program olmasın mı? Merhabalar. Evet, Mutfağın Şeflerine hoş geldiniz. <laughs> e, restoranta gittim, gidemedim, geldim. Ben orayı görmedim. İnanılmaz bir plan yapacak. <laughs> Ne diyecektik abi? E hadi bakalım. Ben şefe gidip gelelim. E, bak gidiyorum abi, tamam.
Bir tane de yedek cebe koyalım mı abi?
Koyalım abi.